Canlarım, hepinize merhabalar. Nasılsınız? Hepinize sevdiklerinizle birlikte mutlu bir akşam diliyorum. Hep iyi olun sizler. Siz iyi olursanız ben de iyi olurum. Canlarım, gördüğüm lüzum gereği artık şuramı çok aştığı için ve birileriyle konuşmazsam, anlatmazsam çıldıracak dereceye geldiğimi fark ettiğim için ve bugün yaşadığım olaydan sonra paylaşma gereği duydum. Bakın, şimdi anlatacaklarımı Rabbim hiçbirinizin başına vermesin. Asla istemem. Düşmanımın başına bile vermesin. Çok şükür düşmanım yok ama ben size ne dedim bir tanelerim? Ben olduğum gibi karşınızdayım. Eğer ben buradaysam, sizlerle dost olacaksam, tüm gerçekliğiyle olduğu gibi benim her şeyimi bilin. Yani konuşmakta zorlanıyorum. Ne olur kusura bakmayın. Bugün kötü bir gündü çünkü benim için. Canlarım, benim artık son kez böyle baba kelimesini kullanacağım bu vlogda ve hayatta. Çocukluktan beri sürekli anne ve bana, ailedekilere şiddet uygulayan, <coughs> çok pardon, hep benim dediğim olacak diyen bir babam vardı. Siz hep ona biat edeceksiniz. Paranızı, malınızı, mülkünüzü ona vereceksiniz. O verecek size gıdım gıdım. O yönetecek her şeyi. Yani benim babam karşısındakini bir birey olarak kabul etmez. Hiç kimseyi beğenmez. Hiç kimseyi böyle önemsemez. Hep onun dediği doğrudur. Hep onun dediği yapılacak. Böyle de despot bir adam, diktatör bir adam. Şimdi geçtiğimiz günlerde torun olayını anlatmıştım vlogumda. Şimdi hem suçlu hem güçlü diye buna derler. Kendileri yaptıklarını görmüyorlar ve hemen şuna girerler. Yıllardır bu böyledir. Ay hastayım, ah, of, ay, hemen ajitasyon olayları.
Yaptıkları şey bu. Şimdi canlarım, bugün her şeye rağmen yine bugün de annem hastaydı. İyi güzel hoş da sizin bana yaptıklarınız karşısında maşallah diyeyim kendime. Ben hiç hasta olmuyorum ya. Nedense hep siz hasta oluyorsunuz. Ne tesadüf. Evet, yine gideyim dedim. Çıktım gittim. Ve orada olmayacak bir sebepten her zaman öyledir. Mesela şiddet olayını hiç anlamazsınız. Kendisi bir şey kurar kafasında, bam güm girer insana. Allah'tan ki yaşadıklarım çabuk olgunlaştırdı beni bir tanelerim. Hiçbir zaman çocuğuma bir tokat vurmadım. Kıymet bilmedi, o da ayrı konu ya. İnsana, hele ki hayvana kesinlikle şiddete karşıyım. Canlarım, kendimi yetiştirdim çok şükür. Hiçbir zaman bunları bunları ben yapmayacağım dedim. Psikolojiyle ilgilendim. Hekimlerimiz kadar olmasa da ukalalık yapmış olmayayım. İyi anlıyorum psikolojiden. Hep kendimi geliştirdim. Ona inat. Çünkü siz onun karşısında bir şeyleri siz halledemezsiniz. Siz hallettiğiniz zaman sizin bir gücünüz varsa küplere biner. Karşısındakini önemsemez. Bir birey yerine koymaz. Kadınlarıysa hiç sevmez. Kadınlar onun için kocasına hizmet eden, işini gücünü gören, haşa yanlış anlamayın beni, hizmetçi varlıklar. Evet, bu aynen böyle. Kadınlarımız, hepiniz çok değerlisiniz. İyi olan erkeklerimiz, sizler de öyle. Haşa, sakın. Yani benim belli bir gücüm var canlarım. Sağ olsun arkamda olan insanlar var. Buradan saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum kendilerine. Boşanma mahkememi bile öne çekmiştim. Teşekkür ediyorum kendilerine. İşte bunları kaldıramaz benim babam. Siz hep ona biat edeceksiniz. Hep onun dediğini yapacaksınız. Malınızı, mülkünüzü, paranızı ona vereceksiniz. O karar verecek ne olacağına. Ha bu arada buradan söyleyeyim İlker Bey. En kısa zamanda vasiniz olacağım.
Bakalım o insanlar yine yanınızda olacak mı bu kesilince? En kısa zamanda zaten artık müsaitsiniz vasi olayına. Siz de biliyorsunuz ki canlarım, 65 yaşından sonra tam teşekküllü bir devlet hastanesinden sağlık raporu almak lazım. Yapacağınız şeyler için. Artık bunun vakti geldi. Canlarım, buna niye lüzum gördüğümü de anlatacağım sizlere bir ara. Bakın, yapılan her şeye rağmen yine bugün gideyim dedim, gittim. Hiç olmayacak bir şeyden bir kavga çıkardı. Üstüme yürüdü ve beni darp etti. Benim bu darp olaylarıyla alakalı zaten travmam var. Küçüklükten beri. Ne diyorum? Rabbim hiçbirinize vermesin. Allah korusun. O istediği zaman darp eder insanı, küfreder, çok affedersiniz. Neler neler. Aşağılar. Onun için hep kendisi iyidir. Bakın. Mahallesi kötü. Akrabaları kötü. Evladı kötü. Arkadaşları kötü. Bir tek o iyidir. Mahallesinde mahkemelik olmadığı insan kalmadı. Bu kadar söyleyeyim. Ve Arda ile bana yaptığını, bakın biz ölümlüküz oğlumla. Tamamıyla o yaptı. Ben ne yaptım sana Arda? Hı? Ne yaptım? Ve şu anda ne diyor biliyor musunuz? Ayrılamaz diyor Çiğdem'le diyor. Ayrılamaz diyor. Bunun kararını sen nasıl verirsin ya? Bazı şeyler var da canlarım. Yani Arda ile bana yaptığını şu an Arda ile Arca'ya yapıyor. Arda Bey, sana sesleniyorum. Güvenme dedene. Arkandan ne diyor söyleyeyim mi sana? Sen bazen hani geçenlerde de sazlarını falan getirmişsin ya. Ne diyor biliyor musun arkandan? Yalan söylüyor ya diyor. Başka şeyler de söylüyor da burada söylenmez. Yalan söylüyor diyor. Ç nokta diyor, öyle yapmaz diyor. Arda diyor yapıyor diyor hepsini diyor. Arda yalan söylüyor diyor. Arca içinde ne diyor biliyor musun Arda? Yeter ki diyor Ç ile evli kalsın o diyor. Onunla dursun diyor. Boş ver diyor. Arca diyor babasını görmese de olur. Babasız büyüyen çocuklar yok mu? Görmeyi versin babasını diyor.
Bizzat benim yanımda da söyledi. Tartıştık hatta bir gün balkonda. Ne demek dedim ya, bir çocuk babasını görmeden büyüyecek. Bana yaptığını ona da mı yapıyorsun şimdi baba dedim. İşte defalarca Arda Bey sizin ayağınıza bunları anlatmak için geldim. Ama siz evet büyüğü olarak sevgili takipçilerim, sevgili abonelerim, canlarım, kıymetlilerim. Anne olarak defalarca ayağına gittim bazı şeyleri söylemek için. Bak bunları bil, ona göre hayatına devam et. Dostunu, düşmanını bil. Bunları anlatmak için gittim ama her seferinde beni kovdu. Ve şu yaşa kadar da bana daha bir kere sormadı bakın. Neye ihtiyacın var? Kadın sen de ne yapıyorsun? Ki şu anda ne kadar zor günler geçirdiğimi de biliyor. Ben sizlere anlatmıyorum bir tanelerim. Hakikaten çok zor günler içindeyim. Yani farklı şekilde algılanır diye. Sizler öyle algılamazsınız biliyorum. Sizler pırlanta kalplisiniz de. Canlarım, benim sizden tek isteğim, bakın acitasyonu sevmem. Asla olduğum gibiyim. Bakın aile sorunlarımı bile size anlatıyorum. Ben neysem oyum. Eğer biz burada dost olacaksak ben anlatırım canlarıma, dertleşirim de. Her şeyimi açık açık söylüyorum sizlere. Benim sizlerden tek isteğim, şu kanalımdan, şu kanalıma destek olun lütfen. Benim yükseklerde gözüm yok. Evim için 3-5 kuruş kazanayım. Sadece bunu istiyorum. Yani benim yanımda ve arkamda olun canlarım. Beni sarıp sarmalayın. Benim buna ihtiyacım var. Öyle bir ekip olalım biz, bir tanelerim. Ve canlarım, bugün evet bana şiddet uyguladı. Ah bakın hala boynuma acıyor. Darp raporunu aldım İlker Bey. Birilerinin artık sana dur demesi gerekiyor. Anneme de aynısını yapıyor canlarım. Aslında annem benimle ilgili değil. Onun yaptıklarıyla hasta şu anda. Ç isimli kişi sürekli dolduruyor. Ve o Ç isimli kişi, yani Arda Bey'in karısı. Ya ben biliyorum. Arda gelmediği dönemlerde kadın yanımda gördüm neler konuştuğunu. Ya benim yanımda bile konuştular. Tabi burada olduğunu bilmiyor İlker Bey, konuşuyor. Onu dolduruyor ve anneme sürekli kafasına, gözüne dalıyor. Bir de son günlerde farklı şeyler konuşmaya başladı. Bakın olanlar nasıl oluyor? Yok seni öldürürüm, şunu yaparım, bunu yaparım. Hayırdır? Hayırdır?
Siz hep ona biat edeceksiniz canlarım. Kadın onun evinde sadece onun gözünde işini yapacak bir kadın. Yani öyle hani bir birey olarak değer vereyim. Yani o yok onda. Yani sadece kadın olarak değil, hiç kimseyi bir birey olarak görmez. Hep bana biat edeceksiniz, benim dediğimi yapacaksınız, benim dediğim olur. Bu ne ya? Ne zaman babalık yaptın bana? Şiddetten başka, aşağılamadan başka. İşte benim belli bir seviyeye gelmemi yediremiyorsun kendine. O arkamda tanımak istediğin kişiler var ya, tanıyacaksın yakında, merak etme. Hukuk karşısında tanıyacaksın. Hiç üzülme sen. Hani hep siz bir şey söylersiniz canlarım, o inanmaz. Ayrıca evladını kötüler başkalarına. Bir baba evladını kötüler mi yahu? Ha? Bir baba evladını kötüler mi canlarım? Hem de olmayacak bir şeyle. Artık o kadar ileri boyuta taşıdı ki bu yaptıklarını. Gerçi annem de artık yani anne hem anlatıyorsun yaşadıklarını. Sonra gerçi kadın da mecbur ona, ne yapsın yani, yapacak bir şey yok. Yahu senin dayakların yüzünden kadının sağ kulağı duymuyor, biliyor musun? Öyle ileri boyutlara taşıdı ki ne diyor biliyor musunuz bizlere? Kim bu ya bu kadar? Bu kadın kim? Arda Bey'in karısı için onun diyor bilmem nesini yiyin. Çok affedersiniz, özür dilerim. Onun diyor bilmem nesi mıçtığı bilmem ne olamazsınız diyor. En üstün o diyor. Arda da hadi oradan diyor. Yani S nokta yani siktir. Affedersiniz, özür dilerim. Hep diyor yapıyor diyor. Ç nokta iyi diyor. Yalan atıyor diyor. Görmeyi versin çocuğunu, ne olmuş diyor. Evet Arda arkandan bunları söylüyor. Sana bir türlü ulaşamadığım için. Daha neler var da. Neyse. Ya canlarım. Ben artık çok doldum. Adam çok değişik bir insan. Siz böyle melake olun. Bakın bir insan nasıl bu raddeye gelir? Nasıl bu seviyeye gelir? Şurada anlatıyorum size. Getirene bakın canlarım.
Ben artık çok yoruldum ya. Ya bir baba ailesini kötüler mi ya başkasına? Soruyorum size. Hı? Ve olmayacak bir şeylerle. Annem için ya. Ki şimdi bakın o da hak ediyor bunları gerçi de neyse. Haşa. Aha, son günlerde annemin namusuna bile laf ediyor ya. Ya senin kaç yıllık karın ki Allah var. Ay. Öyle olmasa ben anne demem zaten. Annem namuslu, düzgün bir kadındır o anlamda. Allah var. Bu konuda kesinlikle alnını karışlarım insanın. Namus benim ince noktam. Size bir şey söyleyeyim mi? Hayatım tutunacak dal aramakla geçti canlarım. Çünkü benim yanımda olan bir babam olmadı. Evet vardı. Vardı ama yoktu. Onun için sadece aşağılama, küfür, dayak, her şeyi o bilir. Sen hiçbir şey başarmayacaksın. Hep ona gidip şunu yapsana benim için diyeceksin. Siz A anlatırsınız, o Z der. Bakın melake olun, şurada 2 dakika oturun. Oo, sinir hastası olursunuz anında. Yani ona karşı koyma şeyi böyle hani konuşamıyorum. Böyle hissedersiniz. Karşı koymak istersiniz. Öyle bir adam. Hani sen hastaydın? Yalanını sevsinler. He? Canlarım yanlış anlaşılmasın. Tamam, kimse hasta olmasın. Hasta olsun demiyorum. Ama sen bana yaptıklarını çekeceksin. Benim vebalim senin üzerine. Sen bana yaptıklarını çekeceksin canlarım. O kadar zor günler geçiriyorum ki yeri geldi. Baba 2 ekmek alacağım ki genelde pek istemem de çok zor durumda olduğum için. Baba 2 tane ekmek alayım dediğimde bana ne diyor biliyor musunuz? Bana ne? Beni ilgilendirmez. Öbür taraftan ama umarım Arda izler bu videoyu. 28 milyar eski parayla söylüyorum canlarım, siz anlayın. 28 bin mi deniliyor şimdi? 28 bin lira verdim Arda'ya diyorsun ama niye Arda'nın evine kaç tane maaş giriyor? Bunu sen kendin söyledin. Sen söylemesen ben nereden bileceğim Arda'ya verdiğim parayı? Ha, geçen günde birisine telefonunu ayarlatırken bana 395 TL her ay ödeyecekmişsin. Dede benden çok mu demiş ya sana. Söylendin ya. Heh.
Hiçbir zaman halin ne demediler bana. Annem için bir şey diyemem. O kadın gene elinden geleni yapmaya çalıştı. Yani şimdi yapılanı da inkar etmem canlarım. Hayatım boyunca bir kere borcumu ödedi. O da niye biliyor musunuz? Çok zor durumda kalmıştım. Ç nokta kişiyi üzeceğim. Canları sıkılacak. Oğluma dava açacağım diye ödedi biliyor musunuz? Beni düşündüğü için değil. Yoksulluk nafakasını da düşünüyorum. Aile yükümlülüğü kanununa göre. Arda Bey, ondan da haberiniz olsun. Artık yeter. Kimlerin kimlerle, yahu ikiyüzlü olmayı bırakın. Niye sen bu tarafa haber yolluyorsun? Söyleyeyim mi? Bu bir tehdit değil. Neyse, anlamıştır o kişi ne olduğunu. Yani o tarafın pek hoşuna gitmez sanırım duyacağı şeyler. Neyse, isterseniz beni daha fazla kızdırmayın. Çok yoruldum canlarım. Beni sarıp sarmalamanıza, benim yanımda olmanıza çok ihtiyacım var. Sizlerin emeğiyle, yani şuradan 3-5 kuruş kazanmak istiyorum. Naçizane böyle vloglar yaparak. Gerçekten buna ihtiyacım var. Yani bunu söylemek gerçekten aslında beni utandırıyor biliyor musunuz? Ben sizleri bir menfaat için sevmiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Siz bana sevgi veriyorsunuz ya. Nasıl güzel yorumlar. O kadar dünyaları veriyorsunuz bana biliyor musunuz o yorumlarla. Bir aile olalım. Ne olur bana destek verin canlarım. Gerçekten şuradan 3-5 kuruş kazanayım. Bakın sizden para istemiyorum. Yanlış anlamayın. Şu kanalımız büyüsün. Bana deyin ki senin yanındayız be kadın. Çünkü ben dışarıda çalışamam canlarım. Benim ayağımda 3 tane vida var. Çok fazla ayakta duramıyorum. Evet çok şükür sağlıklıyım ama uzun süre ayakta duramıyorum ben. Bir tanelerim. İnanın ağlamak istemiyorum karşınızda. Sizleri üzdüysem özür dilerim. Ama hayat beni çok yordu. Gerçekten çok yordu. Yani ona rağmen dimdik kalmaya devam ediyorum. Edeceğim de.
Çok yoruldum. Bugünkü son nokta oldu. Gerekeni yapacağım canlarım. Çünkü bu adama birisinin dur demesi gerekiyor artık. Yani her yerde millet böyle yaptı artık. Sadece ben değil. Biliyorsun değil mi İlker Bey? Hı? Sen bana vuramazsın. Sen beni yönetemezsin. Herkes aynısını yapıyorsun. Herkese. Yeter. Yeter. Hiç bulunduğun konumun, mensubu olduğun mesleklerin hiç böyle nasıl desem onlara yakışmıyorsun ya. Hiç olgunlaştıramamış seni hayat. Yazıklar olsun sana. Artık sana dur diyeceğim. Darp raporunu aldım. Kadının beyanı ne demek biliyor musun sen? Hani böyle şeyler söylenir. Hadi lan diyorsun ya insanlara. Bakalım. Ya. Bakalım. Canlarım. Sizin sayenizde, sizin göstermiş olduğunuz sevgi sayesinde Angel'ınız yine toplar kendini, merak etmeyin siz. Ben bu hayatta neler gördüm. Ama hep dimdik kaldım. Ve hep namusumla kalmayı elimden geldiğince başardım. Yolu doğru olanın yükü ağır oluyor canlarım. Ha bu arada İlker Bey, başkalarınla da ne dolap çevirdiğin, neler yaptığınızı hepsini biliyorum. Bilmiyorum artık, bakacağız. Yani benim maaşım yokken, param yokken ben bu kadar yalvarmadım sana ya. Vay be. Boşuna çalışıyorsunuz. Evet canlarım. 395 lira. Benim burada iki tane su faturam var biliyor musunuz canlarım? O 395'i de isteyenler utansın. Ne diyeyim? Başka diyecek bir şeyim yok. Yazıklar olsun. Canlarım, sadece sizden kanalımıza destek istiyorum. Yanımda olmanızı istiyorum. Beni sarıp sarmalamanızı istiyorum. Benim ailem olun ya. Başka hiçbir şey demiyorum. Daha fazla konuşamayacağım çünkü Hepinizi çok seviyorum. Sizleri üzdüysem çok özür dilerim. Bugün uygulamış olduğu şiddetten dolayı boynum ağrıyor. Kesinlikle yasal yaptırım uygulayacağım ve sana vasi olacağım en kısa zamanda. And içiyorum. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Kocaman öpüyorum. İyi ki yanımdasınız. İyi ki varsınız. Kusura bakmayın, tutamadım kendimi. Akşama mutlaka toparlayacağım kendimi canlarım ve güzel bir vlog gelir. Tamam mı canlarım? Sizleri çok seviyorum. Sevdiklerinizle birlikte mutlu bir akşam diliyorum. Görüşmek üzere canlarım.